Ata Yatırım Yurtici Piyasalar Müdür Yardımcısı Halime Güçlü altın fiyatlarına ilişkin önemli bir açıklama yaptı. Güçlü, Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı istihdam verisinin güçlü gelmesine rağmen, ons altın Haziran 2024'te Fed'in faiz indirimine başlayacağını fiyatlayarak 2300 USD'yi aşağıdan yukarıya doğru kırabilir şeklinde konuştu. Ardından bu ivmenin devamı için Borsa İstanbul'un Ramazan Bayramı tatilinde olduğu süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nden TÜFE ve üfe verileri izlenerek ons altındaki hareket takip edilecektir, dedi. USDT'nin kısa vadede, beklenen koşullar devam ettiği sürece 31,45 ile 32,75 arasında hareket etmesi öngörülüyor. Memiş, altın yatırımcılarını bayram sonrasına dikkat çekerek ons altın ve gram altın fiyatlarındaki gelişmeleri değerlendirdi. Ons altının hızlı yükselişini erken bulduğunu belirtti. Fed'in faiz indirimlerini beklediğini ve bayram sonrası ons altında bir gerileme öngördüğünü dile getirdi. Gram altında ise yukarı yönlü hareketler olduğunu ancak korkuya gerek olmadığını söyledi ve tekrar ons altında satış beklentisi olduğunu vurguladı. Memiş, bayram öncesi alım için uygun olmayan bir zaman diliminde olduklarını söyledi. Çünkü önlerinde sadece 1,5 gün var ve sonrasında bayram tatili başlıyor, bu da piyasaların kapalı olacağı anlamına geliyor. Bu yüzden bayram öncesi gram altın almak isteyenlere tavsiyede bulunmadığını, yatırımcıların bayram sonrasındaki ilk pazartesi gününü beklemelerini önerdi. Piyasalarda ibrenin hangi yöne döneceği merak konusu olurken, ekonomist Selçuk Geçer yeni değerlendirmelerde bulundu. Seçim öncesi para ve altın piyasaları genellikle yatay seyrederken, seçim sonrasında dalgalı grafikler daha belirgin hale gelmeye başladı. Dolar kurundaki düşüşle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın döviz alımına başlamış olduğu öğrenirken, düşüşlerin hız kazanıp kazanmayacağı merak konusu haline geldi. Bu süreçte birikimlerini mantık çerçevesinde değerlendirmenin yollarını arayan birçok kişi, uzman yorumlarına başvurmaya başladı. Piyasalarda gözlenen dalgalı hareketlerin ne zamana kadar süreceği konusunda net bir açıklama yapılmazken, son olarak Selçuk Geçer önemli bir tavsiye verdi. Ekonomist Selçuk Geçer'in yükselişe dikkat çektiği açıklaması gündeme bomba gibi düştü. Amerika ve Avrupa politikalarının piyasalar üzerindeki etkisi devam ederken, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz artırımları da döviz kurları ve altın fiyatlarını şekillendirmeye başladı. Ekonomist Selçuk Geçer, Euro-dolar paritesinin düşeceği öngörüsünde bulundu. Altın fiyatları yönünü tayin edecek Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi açıklandı. Beklentilerin üzerinde gelen veri sonrası altın ibresini aşağı kırmıştı. Altın bir yandan jeopolitik risklerin belirsizliklerinden destek buluyor. Düşüşler sonrası altın yönünü tekrar yukarı çevirerek yeni zirvesini gördü. 2023 yılını 1961 TL'den kapatan gram altın fiyatı 2024 yılında Fed'in faiz indirim sürecine gireceği beklentisiyle ons öncülüğünde yükseliş trendine girdi. Ons altın 2400 dolar düzeyine yönelerek tüm zamanların rekorunu kırarken buradan esen rüzgarın etkisiyle altın gram fiyatı da 2530 TL'nin üzerini test etti.
Böylece yıl başından bu yana gram altın yatırımcısına %29,10 üzerinde getiri sağlamış oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi, TÜFE, Mart ayında aylık bazda %0,4, yıllık bazda ise %3,5 artarak piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Benzin ve barınma maliyetlerindeki artışlar, bu artışın ana sebebi olarak gösteriliyor. Enflasyon verilerinin ardından para piyasalarında fiyatlamalar değişti. Fed'in Mayıs ayındaki toplantısında faiz oranını sabit bırakacağı öngörülüyor. İlk faiz indiriminin Haziran ayında gerçekleşme ihtimali ise %22'ye geriledi. Analistler, Fed'in son toplantı tutanaklarının takip edilmesi gerektiğini belirtiyor. Teknik açıdan altının ons fiyatında 2380 dolar seviyesinin direnç, 2330 ve 2300 doların ise destek konumunda olduğunu ifade ediyorlar. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından yayınlanan verilere göre, 2024 yılının Mart ayında yatırımcıların en çok tercih ettiği ve en yüksek getiriyi sağlayan yatırım aracı külçe altın oldu. Mart ayında külçe altın, Türkiye genelinde tüketici fiyat endeksi, TÜFE ile indirgendiğinde %11,57 oranında reel getiri elde ederek diğer yatırım araçlarını geride bıraktı. Bu dönemde Euro %1,42 ve Amerikan doları %0,72 reel getiri sağlarken, mevduat faizi, brüt, %0,48, BIST 100 endeksi %4,46 ve devlet iç borçlanma senetleri, DİBS, %5,04 oranlarında yatırımcısına kayıp yaşattı. 6 aylık bazda yapılan değerlendirmede külçe altın, YÜFE ile indirgendiğinde %19,47, TÜFE ile indirgendiğinde ise %11,69 oranlarında yatırımcısına en yüksek reel getiriyi sağlayan yatırım aracı oldu. Ancak aynı dönemde DİBS, YÜFE ile indirgendiğinde %16,00, TÜFE ile indirgendiğinde ise %21,47 oranlarında yatırımcısına en çok kaybettiren yatırım aracı olarak dikkat çekti. Yıllık bazda yapılan değerlendirmede de külçe altın, YÜFE ile indirgendiğinde %32,98, TÜFE ile indirgendiğinde ise %19,54 oranlarında yatırımcısına en yüksek reel getiri sağlayan yatırım aracı oldu. Ancak DİBS %49,38 oranında yatırımcısına kaybettirirken, mevduat faizi, brüt, %24,46 oranında kayıp yaşattığı görüldü. TÜİK verilerine göre, finansal yatırım araçlarından BIST 100 endeksi, Euro ve Amerikan doları yıllık bazda reel getiri sağlarken, mevduat faizi ve DİBS yatırımcısına kaybettirdiği belirtildi. Külçe altının Mart ayındaki bu performansı, yatırımcıların en çok tercih ettiği ve güvenli liman olarak gördüğü yatırım araçlarından biri olarak öne çıkmasına sebep oldu. Diğer yatırım araçlarına göre daha istikrarlı bir performans sergileyen külçe altın, özellikle enflasyonla mücadele eden yatırımcılar için güvenli bir liman olarak öne çıkmıştır. Ancak yatırım yaparken diğer seçeneklerin de göz önünde bulundurulması önemlidir. Mart 2024 gün finansal piyasaları, yatırımcılara çeşitli seçenekler sunarken, risklerin dengeli bir şekilde değerlendirilmesi ve portföy çeşitlendirmesi önemli bir strateji olarak karşımıza çıkmaktadır.
Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, tarafından yayınlanan verilere göre, 2024 yılının Mart ayında yatırımcıların en çok tercih ettiği ve en yüksek getiriyi sağlayan yatırım aracı külçe altın oldu. Mart ayında külçe altın, Türkiye genelinde tüketici fiyat endeksi, TÜFE ile indirgendiğinde %11,57 oranında reel getiri elde ederek diğer yatırım araçlarını geride bıraktı. Bu dönemde Euro %1,42 ve Amerikan doları %0,72 reel getiri sağlarken, mevduat faizi, brüt, %0,48, BIST 100 endeksi %4,46 ve devlet iç borçlanma senetleri, DİBS, %5,04 oranlarında yatırımcısına kayıp yaşattı. 6 aylık bazda yapılan değerlendirmede külçe altın, YÜFE ile indirgendiğinde %19,47, TÜFE ile indirgendiğinde ise %11,69 oranlarında yatırımcısına en yüksek reel getiriyi sağlayan yatırım aracı oldu. Ancak aynı dönemde DİBS, YÜFE ile indirgendiğinde %16,00, TÜFE ile indirgendiğinde ise %21,47 oranlarında yatırımcısına en çok kaybettiren yatırım aracı olarak dikkat çekti. Yıllık bazda yapılan değerlendirmede de külçe altın, YÜFE ile indirgendiğinde %32,98, TÜFE ile indirgendiğinde ise %19,54 oranlarında yatırımcısına en yüksek reel getiri sağlayan yatırım aracı oldu. Ancak DİBS %49,38 oranında yatırımcısına kaybettirirken, mevduat faizi, brüt, %24,46 oranında kayıp yaşattığı görüldü. TÜİK verilerine göre, finansal yatırım araçlarından BIST 100 endeksi, Euro ve Amerikan doları yıllık bazda reel getiri sağlarken, mevduat faizi ve DİBS yatırımcısına kaybettirdiği belirtildi. Külçe altının Mart ayındaki bu performansı, yatırımcıların en çok tercih ettiği ve güvenli liman olarak gördüğü yatırım araçlarından biri olarak öne çıkmasına sebep oldu. Diğer yatırım araçlarına göre daha istikrarlı bir performans sergileyen külçe altın, özellikle enflasyonla mücadele eden yatırımcılar için güvenli bir liman olarak öne çıkmıştır. Ancak yatırım yaparken diğer seçeneklerin de göz önünde bulundurulması önemlidir. Mart 2024'ün finansal piyasaları, yatırımcılara çeşitli seçenekler sunarken, risklerin dengeli bir şekilde değerlendirilmesi ve portföy çeşitlendirmesi önemli bir strateji olarak karşımıza çıkmaktadır.